Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün hayırlı bir iş için buradayız. Yakın zamanda video altındaki yorumlardan birinde takipçilerimizden bir tanesi arkadaşlar, eksik olan arabaları tamamladığın bir video çeker misin abi demişti ve bana da çok mantıklı gelmişti. Zaten eksik olan çok az araç var. 2 tane araç var. Şimdi onları göstereceğim ve nasıl baktığınızı da anlatacağım size. O iki eksik aracı tamamlayacağız. Ondan sonra da gideceğiz abi. Güzel bir garaj turu yaparız. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Yakın zamanda oyuna eklenen DLC şeklinde Hot Wheels araçları vardı arkadaşlar. O DLC'yi ben almadım ve açık söylemek gerekirse eksiklerden de pek saymıyorum. Şimdi kesin muhtemelen muhalif olan arkadaşlar çıkacaktır aşağıda. Onları niye saymıyorsun, onlarsız olur mu falan diye ama açıkçası ben sadece onlar haricindeki bütün araçları tamamlama peşindeydim. Zaten biraz da hayali araçlar olduğu için çok fazla açıkçası sallamadım diyeyim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar bakın, oyunda Free Roam'da ana menüde yukarıda araçlar kısmına gelince burada Horizon reklam ve araç koleksiyonu var. Buraya girdikten sonra abicim alt tarafta bakın filtrele kısmı var. Filtrele kısmında sahip değil seçtiğiniz zaman elinizde olmayan araçlar çıkıyor. Ben bu oyunu daha piyasaya çıkmadan önce aldığım için arkadaşlar neredeyse 3 sene olacak. Bu hoş geldin paketi benim aldığım zaman da yoktu. Bu hoş geldin paketi zaten bu araçların normal versiyonuyla aynı. Yani pre-order'lar gibi değil. Bakın pre-order'lar mesela daha farklı, daha güçlü, daha modifiyeli araçlar oluyorlar. Ama hoş geldin paketindekiler aynı versiyonlar oluyor. Bakın bunlar hoş geldin. Eksiklerden bir tanesi HDT VK Commodore Group A. Birazdan bunu alacağız. Buradaki Gymkhana 9 Ford Focus RS RX de hoş geldin paketinden. Bakın Hot Wheels araçları bunlar yakın zamanda eklenenler. Bunları saymıyorum arkadaşlar dediğim gibi. Bakın bu da hoş geldin. Bu da hoş geldin. Huayra BC eksik olan son araç, ikinci araç. Bunlar da hoş geldin paketi size bir göstermiş olayım, gene de kanadımız ortalıkta bulunmuş olsun. Şimdi gidiyoruz abi HDT VK Commodore ve Huayra BC'yi almaya. Müzayede evine geldik. Tam böyle çıtır çerez bir video olacak arkadaşlar bu. Gel abicim buraya. Ne kadar? Ya paranın derdi mi olur ya? Ben bunu alırım aga. Hemen satın al. Paramız var. Para farkındaysanız yakın zamanda şans çarklarıyla birlikte parayı fullledik arkadaşlar. Şans çarklarının sonunda 43.000 civarı bir para kalmıştı ama o zaten sonradan hemen bir gün sonra direkt fullenmişti. Paramız full. Şimdi azalacak ama sonra gene fullleyeceğiz. Arabalarımız da full olursa daha ne abi, yeme de yanında yat yani. Şimdi bunu aldık. Devam ediyoruz. Pagani biraz pahalı olacak.
Huayra BC. 2 milyon seçeceğim şunu. Bir bakmıştım çünkü videodan önce 2-2 küsür civarlarına gidiyor. Direkt abi uğraşmaya gerek yok. Hemen satın alıyorum. Şimdi bir gidelim. Güzel bir garaj turu atalım. Hatta ve hatta önce şunu yapalım arkadaşlar. Öbür aracı da toplayayım. Tekrar o araçlar kısmına gireyim. Bir kendimizi tatmin edelim. Orada eksik olmadığımıza dair emin olalım. Ondan sonra da garaj turu. Topla abicim, topla abicim. Evet. Vay be. Tamamladık hakikaten ha. O Hot Wheels DLC'sini de birçok insan almamıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü sadece o araçlar için gereksiz pahalıydı. Çıktığında galiba 57 lira civarı bir şeydi. Aşağı siz de yorumlara yazarsınız şu anda ne kadar olduğunu da açıkçası ben pek sallamadığım için hiç bakma gereği duymuyorum. Yani şu anda şuna giresim bile yok. Evet arkadaşlar, kendimizi tatmin ediyoruz şu anda. Sahip değil kısmına geldiğimizde bakın EDT buradan kaybolmuş ve Pagani Huayra BC de buradan kaybolmuş. Bu ne demek oluyor? Hepsi tamam. Hadi garaja geçelim de bir bakalım neler var neler yok. Daha doğrusu olmayan yok da neler var. 124 Spider, Abarth serileri yani Fiat, Acura'lar, Alfa Romeo'lar. Bu garajda yok yok. Warthog. Çılgın alet bu ha. Özellikle eleyicide çok fena. Meşhur bir zamanın para kazanma makinesi Apollo Intensa Emozione. Artık bundan çok kolay para kazanamıyorsunuz arkadaşlar, haberiniz olsun. Aston Martin'ler, Martin, Audi'ler. Abi şu çok iyi ya. Bentley. Hepimizin çokça sevdiği BMW'lar. BMW diyelim değil mi? Bugatti. Cadillac'lar. Abi şu Eldorado da çok acayip bir şey ya bu. Biarritz Convertible. Chevrolet'cikler.
Bu arabayı da bayağı tuttum tuttum tuttum. Bu arabadan bir drift canavarı yapacaktım aslında arkadaşlar. Hadi şu anda size açıklamış olayım. Madem gösterdim, bir sözüm de olsun. Bu arabadan bir drift canavarı çıkartacağım yakın zamanda. Ama 911 RS3 pre-order da yapacağız. Onun da sözüm vardı zaten. Onu da yaparız yakında. Şu anda alttaki yorumlarda şunları duyar gibiyim arkadaşlar. Ferrari'leri gezerken ben bir yandan konuşmaya devam edeyim. Abi şu aracı nasıl aldın? Bu araç nasıl çıkıyor? Arkadaşlar 3 sene oldu oynamaya başlayalı ve inanın birçok aracı nasıl aldığımı hatırlamıyorum bile. Ama bunlarla ilgili internette, YouTube'da özellikle İngilizce aratırsanız birçok şey karşınıza çıkar veya Forza'nın forumunda da bulabilirsiniz. Forza Motorsport'un forumunda. İlla ki bir şey çıkar. Tabii ki de videonun altına yazdığınız yorumlarda diğer bilen arkadaşlar cevap verecektir. Ben de hatırlarsam ben de veririm. Ford'lar, bol bol Mustang'ler. Baksana burada 3 tane Fiesta. Bunları artık parayı da fullledik. Bu fazlaları artık ucuz olanları garajdan direkt atacağım arkadaşlar. Yani gerçi garaj dolmuyor. 1000'e çıkarttılar. Bir ara 700'lerdeydi. Çok çabuk garaj doluyordu. Sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Onu 1000'e çıkarttıktan sonra rahatladı işler. <laughs> İşler rahat. İşler kesat değil yani. Bak burada Falcon'lar da 3 tane var. Amma Ford var ha. Formula Drift'ler. Abi bu GMC'lere hastayım ya. Az önce eklediğimiz EDT. Şu araba çok tipsiz. Bu da bildiğin cenaze arabası. Honda'lar hiç para etmiyor abi ya. Yani birçoğu, hepsi demeyeyim de birçoğu para etmiyor gerçekten. Akıl alır gibi değil. Halbuki burada efsanevi araçlar var. Yani şu NSXR'lar falan çok az para ediyor. Burada da Hot Wheels araçları var zaten. Bu aletin görünümü gerçekten çılgın. James Bond'lar. Benim aslan parçam Trailcat. Jesko artık yalan oldu iyice arkadaşlar. Bakın şu araba gerçekten çok efsanevi bir araba. Bu arabayı 4 çeker yapıp modifiyelerini yaptıktan sonra normal bir şekilde ince ayar bile yapmasanız araba gidiş ve yol tutuşu olarak gerçekten muhteşem ve bu arabayı ranked maçlarda, yarışlarda kullanan yığınla insan var. Haberiniz olsun, bu gerçekten bu araba bu oyunun ince ve güzel bir detayı.
Lambolara geldik. Abi burada çok yapmadığımız araba var ya. Hepsini de bitiremeyiz ki abi. Lotuslar, Maserati'ler. Levante de zor bulunuyor. McLaren, Merso'lara geldik. Acaba garajın değeri ne? Toplu arabalar olduğu için mesela bunu aratıp belki de Forza forumunda bir cevap bulabilirim. Bakmış olan varsa gene yoruma yazın. Çok fazla ama. Çok değerli yani. Az önce eklediğimiz Huayra BC. Evet aga. Bu arabayı yapacağız işte. Şunu da yakın zamanda aldım arkadaşlar. Mesela bunu hatırlıyorum. Hani fotoğraf mücadeleleri var ya, fotoğraf çekme. 200 tane farklı aracın fotoğrafını çektikten sonra bu aracı kazanıyorsunuz. <laughs> En azından bunu söylemiş olayım. Abi şu alet de çok fena ya. Bunun videosu zaten var ya, birçoğunun videosu var arkadaşlar, modifiye videoları. Bu da komik bir alet. Kafadan böyle yatıyor sağa sola. Subaru'lar. Canlarım benim ya. Şu araba çok tipsiz. Gerçekten çok tipsiz. Bu da aynı şekilde. Aslanım benim Supra. Volkswagen'ler de gerçekten ölü fiyata gidiyorlar. Maalesef öyle. Şunu da zamanında yapmıştım ve buna özel drift videosu çekecektim arkadaşlar. Hep sürpriz olarak saklıyordum ama oyunda o kadar çok araba var ve sürekli yeni araba geliyor. Başka oyunlara da bakıyoruz derken gerçekten fırsat gelmiyor bazen bazı şeylere. O yüzden birçok kafamdaki arabayı yapamadım. Abi 800 tane araba var. Bakın az önce gördük 790, gerçi bende fazla olanlar da var. Hadi 750 tane desek az değil be abi. Az değil yani, her gün bir arabayı yapsam bile hafta sonları dahil <laughs> 750 gün demek ki farklı videolar da çekiyoruz.
Garaj bu şekildeydi. Eksikleri tamamladık. Yakın zamanda parayı da tamamlamıştık. O para tekrar yükselir arkadaşlar. Ama bu videoyu yaptığım için ve araçları da tamamladığım için gerçekten ekstra mutlu oldum. Şu Hot Wheels DLC'si ile ilgili de artık arkadaşlar dediğim gibi yani birçoğunuz zaten almamıştır. Ben onu şahsen saymıyorum. Sayanlara saygı duyuyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.